Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün Baran'la beraber son oyuncuda Bedwars oynayacağız. İki noob olarak bir araya geldik ve şu an Bedwars'ta
Arkadaşlar,
ortalığı ağlatacağız.
like atmayı unutmayın. Like bizim için çok önemli şu an.
Yo, önemli değil.
Destek veriyorsunuz.
Like atmazsınız yaşayamam. Like'a bağlı olarak yaşıyorum.
Like'sız yaşayamayız arkadaşlar.
İlk videomuz arkadaşlar. İlk videomuza hoş geldiniz. Lan. Bizim yanımızda kim var?
Arkadaşlar ben Alevli.
Esprini yiyeyim ya.
Ben Alevliyim arkadaşlar.
Kim var bizim yanımızda? Evet, yol çekmesini bilmiyorum.
Arkadaşlar mükemmel bir görüntü gösteriyor şu an.
Kim ben?
İlk video özel kaç like gelsin?
Bir gelse yeter.
Bence de. O da biz oluruz. Aga be.
Bir like de yeni bir video hemen sizler.
Emin bu zor olur ha.
Zor. Fake hesap kurarım, atarım, sorun yok.
Arkadaşlar o kadar proyuz ki her seferinde ölüyoruz.
Aynen.
Hop.
<laughs>
Hop.
Of, proluya bak be. Yatağı kırdı abi. Üstüme atlayacak o. Tamam. Baran bizim yatağa gidiyor.
Boş ver şu baba. Ben doğuyorum.
<laughs> Boşluğa gitti ya. Sen öldün mü lan?
Arkadaşlar bunların hiçbiri komik değildir. Öldüm tabii ki.
Öldü mü ikisi de?
Hepsi emin.
Bir tanesi gitti.
Pembe.
Öbürü kaldı.
Arkadaşlar kesinlikle like
Evet, sinsice rakibimin base'ine gel. Ne oldu lan? Dur biraz pingim çıktı daha demin. Aa. Harika internetimle oyun oynuyorum. Base'de şey var mıymış? Gideceğim bu 41 demirle mal gibi ateş topu olacağım.
Başlasana.
Başlattım zaten.
Oo.
Evet.
Oyunun bütün loot'u bende. <laughs>
O kadar da sömürmezsin. Değil mi?
Uy, 1,5 kalbime.
Ben kendime demir set çektim.
Emin ne demir seti.
Elmas mı çektin lan?
Evet. Çekeceğim.
Ya oğlum ben niye oraya çıkıyorum sanki ya?
Arkadaşlar. Emin ölmemem lazım bu arada.
Baran! O elmasları ay zümrütü bana ver. Ateş topu atarım bak. Ver bana onları.
Ver.
Ya.
Al.
Ver. Aa veriyor lan cidden.
Attım.
Bugün de kârdayız. Hayatımın baskınını yapacağım bak şimdi.
Versene.
Ney?
Kaldıysa zümrüt.
İki tane görünmezlik mi dedin? Al.
At. Hazır mısın?
Değilim.
Turkuaz hemen yanımızda alırız ya. Sen oradan ben buradan. Nasıl?
Oğlum ikimiz aynı anda gidelim. Sen gözle. Yol çekiyor mu?
Ben gözlüyorum. Birisi Blaze'e dönüyor.
Bay bay.
Bye bye. Emin görünmezlik. Arkadaşlar. Lütfen kanala abone olun. Abone olmayanlar bedi kırılıyormuş.
Baran. İlk önce videoyu izleyen biri olsun da.
Ha.
Düşmedi lan.
Hayır ya. Öldüm.
Lan nasıl gördün bu beni?
Elinde bir şey mi var?
Yo. Oğlum nasıl gördün lan bu beni?
Irkçılık yapmış.
Adamın 6. hissi kuvvetliymiş.
<laughs> İki kişiler aldı. <laughs> Birisinin 3 canı kaldı.
Öldün mü?
Öldüm.
Ama daha videonun başından noob olduğumuz belli ya.
Yok Emin.
Uber noob.
Emin onlar daha notlar biliyorsun değil mi?
Yo.
Evet. Oğlum adamlar iki kişiler alamadılar beni.
Oğlum ölmüşsün ya. Alamadılar diye.
İki kişiler zor aldılar.
Anladım. Bak ateş topu almaya gitmezse. Atacak bak şimdi nasıl atacak. Oğlum 12 tane kaldı. Lan.
Ölme.
What? <laughs> Oğlum.
Emin bende blok yok.
<laughs> Bende de yoktu ki. Yani vardı da az vardı. Yatağının yakınında düşman.
Yakında düşman var.
Hayır son anda ya. Aga. Ateş topu var değil mi?
Hayır ya öldüm.
Öldün mü? Ben devam edeceğim.
Öldüm. Hadi Emin.
Burada kimden ekmeğimi çıkarabilirim? Mordan. Aa, mordan çıkarır. Lan mor benmiş. TNT alayım. Tamam. Turkuazı patlatma planı. Sarıya yol çekmeyeyim dur.
Sarı ortada.
Sarı ortada mı? Al.
Turkuaz.
Elendi.
Sarı. Oha adam sıfır canı var.
Ya o bak ya, yarım kalbi var.
Emin sana odaklan.
Sıfır canı olanların yarım kalbi oluyor. Bizim zırhta büyü var mı?
Alırsın Emin.
Var.
Bakayım. Yok ellememişler zaten.
Yok. Zırhta büyü var mı?
İkisi de ama elmas set olacak. İkisi yok.
Bir tanesi elmas setti onların.
Hadi.
Yatağında obsidyen var mı?
İki tanesi oldu. İki tanesi oldu.
Hadi be.
Ve koruması da oldu.
Ay anasını. Oğlum ben 14 altından alacağım lan.
Şimdi ok al.
Ay yok abi, o boş iş. Veya alsam mıydım? Mallık yaptım neyse. Aa, güçlenmiş bura.
Emin ikisi de beyninde
Keskin kılıçlar. Oğlum elmasta bir şey kalmamış ki.
aktif.
Ay.
Oğlum ben bu torkazlığı nasıl alacağım? Şey mi? End yatağı mı var?
Yalan. Yatağı yünle kaplı. Yol çekiyor.
Epik bir hareket yapsam aslında olur mu?
Geldi. Bekle.
Çok epik bir hareket yapacağım.
Nasıl dedik? Görünmez.
Ya ya.
Ya video mahvoldu.
Aa. Çok güzeldi. Çok güzel maçı kazandık. Evet arkadaşlar biz.
Oraya mor.
Hadi bir sonraki videoda görüşürüz. Bu video çekme işini hiç başaramıyoruz.
Görüşürüz. Emin video hiç mi çekmesek acaba ya?
Yo çekelim. Atacağım ve rezil oldum.